Videoma hoş geldiniz. Bu köşemde <laughs> bir kabımla oturmamın sebebi aslında bir saniye en başa alıyorum. Bugün normalde vlog çekecektim ben. Kızlarla buluştuk işte Fer, Sude, Cemre, ben. Ama unuttum tabii ki. Yani hani o kadar daldık ki sohbete muhabbete ama sadece doğum günü hediyemi açtığım kısım var. Onu koyacağım zaten birazdan buraya. Ferz ve Cemre bana doğum günü hediyesi olarak benim bu hayatta en sevdiğim albüm olan Sezen Aksu'nun Sen Ağlama albümünün bu kapağını ve bu baskısını almışlar. Yani ne kadar mutlu oldum anlatamam. Şimdi ilk kez dinleyeceğim ben de. Ve şöyle <laughs> bir özelliği var plağın. A ve B yüzü var tabii. A yüzünde Sezen Aksu şarkıları var. İşte Sen Ağlama, Haydi Gel Benimle Ol, Geri Dön, benim en sevdiğim şarkı Bu Gece falan. Herhalde bu baskısında bir hata olmuş ve B yüzüne Zeki Müren şarkıları basılmış. Ve Zeki Müren <laughs> şarkı söylüyor yani doğal olarak. Tabii Sezen'in diğer şarkıları da olsun çok isterdim <laughs> bu arada. Hani B yüzündeki şarkıları da çok seviyorum. Neyse ben bir tane normal baskı <laughs> Sezen Aksu Sen Ağlama alırım. <sighs> Sen Ağlamayla başlayacak bir de.
Bir sır gibi saklarım seni. Bir sen ağlama, dayanamam.
Evet, şarkı değiştirdim.
Ve bin bir duyguda giden izler var içimde, çizgi çizgi. Yeter yeter beni bırak sen de halime. Yeter artık içimdeki
O kadar güzel ki ağlayacağım şu an. Şimdi benim en sevdiğim Sezen şarkısı Bu Gece başlıyor.
Al beni götür kanatlarında bu gece. İste yeminler ederim aşka.
Kızların doğum günü hediyesi.
Sezen Aksu.
Evet. A yüzü bitti. Yani Sezen Aksu <laughs> kısmı bitti. Şimdi biz Zeki Müren kısmını dinleyelim.
Bu şarkıyı çok severim. Ezbere bilmiyorum. Bu benim ilk <laughs> Sezen Aksu plağım. Aynı zamanda ilk Zeki Müren <laughs> plağım. Sen Ağlama'nın bu kapağının benim böyle minik plak koleksiyonuma eklenmiş olması. Çok çok mutlu oldum gerçekten. Benim için hem yani manevi değeri inanılmaz yüksek bir hediye. <laughs> Konuşamıyorum heyecandan ve mutluluktan. Sizi çok seviyorum Cemre ve Fers. Buradan bir kere daha teşekkür edeyim. Yani koleksiyonum inanılmaz güzel genişliyor gerçekten.
Biraz yukarıdan çek beni. Ne yapıyorsun beni ya? Ne kadar kötü çekiyorsun.
Ha tamam.
Hediyemi açıyorum. Çok heyecanlıyım.
Dur diğerlerini de alayım.
Ay çıkmıyor. Sen ağlamamışsınız.
Sende var mıydı?
Ve bunun çok önemli bir özelliği var. Ne biliyor musun?
Arkası
Bir tarafı Sezen, bir tarafı kim biliyor musun?
tahmin et.
Tahmin et. Kadın değil.
İki tane şey var. Kadın değil. İki tane sanatçı var.
Sen çok seviyorsun.
Sezen
Levent mi?
Hayır.
Müslüm Gürses.
Hayır ya, Ilgım seviyormuş. Zeki Müren ya.
seviyor dedi. Evet.
Nasıl işte o şarkılar yok. Onun yerine Zeki Müren var.
Oğlum sen bu kadar şey biliyorsun. Bunun korsan olduğunu nasıl anlamadın? Hani ben o sırada Duru'yla konuşuyorum.
<laughs>
Ya, bu benim ilk Sezen plağım.
Gerçekten mi?
Oha ciddi misin? Biz diğerlerine baktık.
Oğlum biz vardır diye.
Ben, yok ilk Sezen plağım ve hep Sen Ağlama olsun istiyordum ilk Sezen.
Gerçekten mi?
Plağım evet, manyak mısın? Ama sürpriz yani mesela değil mi? Hangi Zeki Müren şarkıları olduğunu bilmiyorum.
Evet bilmiyoruz. Ya söylemiş olabilir de biz çok dinlemedik. Dedi bir taraf Zeki Müren'se aa çok iyi olur dedi.
Değil. Biliyorsun değil mi? Duru bize yalan söylemedi.
<laughs> Tabii ki çok seviyorum ama işte hangi Zeki Müren şarkıları onu bilmiyorum ya. Sen Ağlama'nın bu kapağını bulmak da çok zor. Ben bunu arıyordum. Ya ben Duru'yu almak için arıyordum. Evet, seneler önce aradım.
Gerçekten mi? Şu an çok mutlu oldum.
İnanamıyorum.
Çok iyi hediye seçimi yapmışız.
Aşırı mutluyum.
Kaçak maçak ama işte.
Oğlum, kaçak tütün en iyi.
Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Şimdi bugün diyet yaparken öğlenlere içtiğim yeşil smoothie'nin tarifini veriyorum. Burada malzemelerim görünüyor mu? Bence görünüyor. Bir tane yeşil elmam var. Elmadan sonra bir tam salatalık. Bir tane limon sıkıyorum. Şimdi burada yaptığım, soğuttuğum yeşil çayım var. Onu koyacağım. Biraz şöyle koyuyorum. Pek de soğumamış. Nane ve maydanozlarımı koyuyorum. Şimdi taze zencefil ama böyle fındık büyüklüğünde falan şu kadarcık böyle böleceğim bunu önce soyup. Şöyle taze zencefil koyuyorum. İçeceğim hazır. Çok katı oluyor çünkü ve bir tık süzmek gerekiyor. Ben bir tık soğuk suda ekleyeceğim şimdi.
Evet, yeşil içeceğim hazır. Böyle bardağa koydum. Aşırı güzel. Gerçekten çok güzel. Bugün <laughs> şimdi niye böyle pat diye yeşil içecek tarifi vermeye başladım? 2,5 yıldır vlog çeken biri olarak. Bir önceki vlogumda, doğum günü vlogumda bahsettim. Bir diyet sürecindeyim diye. Ve şu an güncel olarak 18 kiloyu geçti. Yani 19 olması lazım şu an. 19 kiloya, hatta 20 kiloya yakın kilo verdim yani. Gerçekten çok lezzetli bir içecek. Hem çok tok tutuyor, inanılmaz ödem attırıyor zaten. Bir de ne bileyim, yapmak isteyenler olur, bir şeyler olur. Birazcık başkalarına da katkımız dokunsun. Bu arada ben de herhalde unicorn'a <laughs> dönüşeceğim diye düşünüyorum. 4 gündür benimle bu. Gitgide büyüyor, bir büyüyor, bir küçülüyor. Ya da biz ona dönüşeceğim, o da olabilir. <laughs> Evet neyse, tarifim böyleydi. Umarım <laughs> güle güle içersiniz, ödemlerinizi atarsanız. Bence alkol aldıktan sonraki ertesi gün inanılmaz bir içecek. Bu kahvaltı olarak da içilebilir bence. Saçım böyle de güzelmiş. Evet. <laughs> Çektiğim alternatif Bengü Beker klibine mola veriyorum. Gündüz yeşil smoothie yapıyorduk <laughs> en son. Şimdi de rakıya gidiyorum. Dün sürpriz bir şekilde Taha Amerika'dan döndü. Haziran'dan beri Amerika'daydı. Dün bize sürpriz yaptı. Okulda böyle <laughs> hepimize bir şoka uğrattı. Ve tabii ki en çok özlediğimiz şey acil dedi, rakıya gidiyoruz. Biz de tabii ki, tabii ki dedik. Bu arada yani benim en az 2 vlogumu izlemiş biri bile bilir ki ben bir rakı koliyim. <laughs> Yani rakı benim bu hayatta en sevdiğim şeylerden biri. Ve bu diyet sürecimden dolayı 9 Temmuz'dan beri ben rakı içmiyorum. Bakın 9 Temmuz. Hani bu <laughs> benim için imkansız bir şey. Bugün bir dublecik de olsa gerçekten sadece bir dublecik. Umarım yani bu da burada söz olsun. Kumkapı'ya gidiyoruz. Rakının adresi. Saçlarım çok kıvırcık olmuş yani. Alaturka duruyorum yine her zamanki gibi. Çıkmaya full hazırım. Böyle full kombin göstereyim. Ayakkabılarım şöyle çok minik topuklu. Altları temiz, merak etmeyin. Bu arada onu bunu bırakın da. Bu pantolon kumaş pantolonum.
Şöyle bir bolluğum mevcut. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Bir de bu daraltılmış hali. Gerçekten nasıl göstersem bilmiyorum. Heh. Buradan daha iyi belli oldu bolluğu. Kıçımdan düşecek. <laughs> 20 kilo boru mu? Çıkıyorum. Orada görüşürüz. Son bir böyle boydan. Geldik. Şu an insanları çekmeden önce canım arkadaşlarımı hemen bir
Kardeşim, inek peyniriniz var mı acaba? Ne? İnek peyniri. Bunlar koyun peyniri de. Bir söylerseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim.
<laughs> bizim istekler.
Ne kadar niş isteklerimiz var.
3 ay sonra rakı tadıyorum. O zaman evet, herkes rakıya. Çabuk.
Sağının gelişine.
Hem Tağ'ın gelişine. Ay olsun, biraz mezelerimiz rakılandı.
Rakımı masaya koyup tekrar içtim. Yanlış anlaşılmasın, sevdiğim biri yok.
Arkadaşlar.
Vlogda da bunu bildirmiş olayım.
Rojbin tabağımı hazırladı bakın. Minimal efendim.
Canım senin dudaklar biraz sönük kalmış.
<gasps>
Senin istediğini sordum, bulamadım. Sonra danışa danışa bir şey
İnek peynir abi.
İnek peyniri arkadaşımız.
buldum, umarım beğenirsin.
Değil mi?
Ha? Bilmiyorum.
Hediyeme bakın.
Hediye paketi de bulamadım.
Kalsın. Çünkü sen dokunma, bunu biz yeriz.
Hem de Hapçeri rengi. Sen mi seçtin?
Evet. Nasıl?
Evet abi ya.
Sana çok yakışır dedim ya.
Bence de aşırı yakışır.
Bu renk böyle
<laughs> Dudakları sönük kalmış diyor. Çok müstehcen bir ruj verme şeyiydi.
ucuna dedim çok
<gasps> Benim hiç bu renk glossum yok.
biliyorum.
Rojbin.
Bir dakika ya, Rojbin seçmedi.
Bu arada
Ben seçtim bu arada. Ben sadece sordum. Ben gördüm.
ama
Abi 8 tane seçenek attı.
Eğer
Ben de
<laughs> seçmiş tacım.
attım işte biraz.
Bu arada küpelerim de Uğur'cumun hediyesi. Ya bu sene ne güzel hediyeler aldım böyle. Dur hemen sürüyorum. Nude ruj vardı ama olsun.
Sönük kaldı.
ya.
Levrek gibi.
Bakayım, bakayım.
Hepinize bir Buse kondurayım mı şimdi? İyi, çok beğendim.
Senin ve senin doğum günü hediyeleriniz değil.
Çok teşekkür ederim.
Onlar ayrı gelecek.
Nasıl yani?
Amerika hediye.
Üçümüze tane aldı.
Ha?
Baklava kullanmış.
Müziklere bakın. Darbuka beni çağırıyor. Ay arkadaşlarıma bakın, soframa bakın, güzellerime bakın. Sizi çok özlemişim, bu sofrayı çok özlemişim. Aman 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 aman. Aman aman.
Biz gayet etkinlikler yapıldı.
Asla. Aa, bu yakıyor beni.
Asla alamazsın. Ne yakıyor?
Bu dudaklarım yanıyor.
Gözlerin dudakların alev alev çağırıyor yangınlara.
Abi hiyet serisi o yüzden.
Bu dudaklarım <laughs> yanıyor. Ateşliyim bugün arkadaşlar. Bu da benim minimal diyet benim. Burada görüyor musunuz? Olay bir ekip var. Ama bu ekip daha olay.
Ay bu şey de her geçte beni korkutuyor. Feci bir salatamız geldi.
Tam Arnavut.
Buzlu badem aldık. Rakı sofrası budur.
Arnavutköy salatası.
Ay çok güzel görünüyor.
Dolandırılırsın.
Bana özel. Badem kabuklarım için.
Gerçekten. Adam baktı ki ne kadar ama yakın şey yapamadı yani.
Senin kameranın shutter'ını falan öğrenmemiz lazım.
Of aşkım bir kanun.
Ama bunlar kanunla gelmez. Ayakta çalıyorlar ya o yüzden.
Evet. Kanun. Aa. Karından açtım. Bahçemden açtım. Sarmaşık güllere dolaştım.
Ben Bengü Bekar bir yoldu.
Bir yol bu. Yağmur olsam. Uçma sen de sana yıldız ödülünden biliyorlardır anca.
Gençler hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizler için ne yapabiliriz efendim? Türk sanat müziği, arabesk, pop, caz, ilahi.
İlahi.
Evet.
İstek parçanız ne?
Sordum sarı çiçeğe mesela.
Evet. Meyhaneci sarhoşum bu gece.
Allah.
Aşığım aşık çal bu gece.
Kanun dedin, kanun geldi bu arada.
Gitti canım ayağımda gece. Gidiyoruz her şeyi her gece, her gece başka bir eğlence. Müslüm sever misiniz?
Siz de. Severim.
Avutamadım. Kaç gece ağladım böyle ne yaptımsa seni.
Hanım ağalara gel, hanım ağalara.
Şimdi kalbimde.
Her şey ortanca hanım
Ortanca hanımı.
Beraber söylüyoruz, evet. Evet şimdi. Kim bilir kimler var şimdi kalbimde.
Aşkın Nur Yengi'den bir şey söyleyebilirsin.
Aşkın Nur Yengi.
Var mı?
Sezen Aksu.
Sezen Aksu da olur. Ne istiyorsanız.
Çalar mı şişe? Fifi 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 fifi. Aşkının rengi değil mi?
Ha, nazlanma.
Ya fifi fifi.
Doğru.
Nazlanmam canım ya çalarım da yok.
Yok şaka.
Hayır, şarkının ismi o.
O
Gözlerinden okunuyor, beni seviyorsun. Sözlerin seni kızdır.
Aman aman aman.
Ne?
Bir tık güzel kafası.
Kimin kafası güzel?
Diyor ki tuvalete peçete silmeyi, tuvalete peçete koymayı unuttum.
Bunları ya istersen.
Aman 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 aman. Ama çok uzak oturdum, suyu alsana. Çok uzak oturduğumuz için hiç çekemedim. Birazcık bize Amerika maceralarını anlat canım benim. Nereleri gezdin, ne yaptın? Hep sizi çektim. Ne oldu? Rahatsız oldum sizi çekiyorum diye, görüyor musun?
Kıskandı.
Ya bari hadi gezdiğin şehirleri falan özle bir şeyler anlatıyor gibi yap.
Evet arkadaşlar, Los Angeles, Las Vegas, Washington DC, New York'a gittim.
Evet. Kaliforniya?
Yok. San Francisco'ya gidemedik.
Ha. Peki en sevdiğin neresi oldu?
Ya bu arada Los Angeles, Kaliforniya'nın içinde sayılırsa hani iş olurum.
Evet. Bence sayılır.
Sen biliyorsun bu iş.
En sevdiğini anlat. En sevdiğin.
Los Angeles. Universal Studio'ya mutlaka gidin.
Hatta dedi ki döndüğünde bir yerde yaşarsam orası Los Angeles olur dedi. Değil mi?
Kesinlikle. Bunu yapın.
Burcu'm sen nereye? <laughs>
Kastamonu'da köçeklerimiz var.
Kastamonu her zaman.
Köçek... <laughs> Şunu kaçırmış.
Gözüküyor musunuz? Lojbin gözüküyor musunuz?
Yemiyor, anlamadım niye.
Kesinlikle.
Bizi çok özlemiş. Biz de onu çok özledik.
Evet arkadaşlarım.
Çok zor zamanlardı.
Çok.
Bir daha ne zaman gidiş oraya? Yani ne zaman istersin?
Sensiz yok. Ya böyle.
Ya.
Ama Kastamonu'ya gideceğiz gibi bütün.
Değiliz bu. Evet, çok teşekkürler. Sizi çok öpüyorum. Uğurluyorum. Maçanın diyarındayız. Ve Sude'yi bekliyoruz. Yani bu harman çok soğuk. <laughs> Gerçekten harman soğuk. Yemedim ya şu Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin <laughs> sudan sıcak. Soframızın kıymetine bakın. Bunlar da köpek yiyen ekmekler. Ben işte gariban yiyorum ya. <laughs> Köpek yiyen ekmekler. Bence bu daha iyi. Köfte yiyorsun onu
Sergideyiz.
Contemporary sanat sanat için. Maalesef hissediyorum. Haliç manzaramızla şu an Contemporary'deyiz. Benim Ferzimle 4, ay 2.
Abartma.
<laughs> Ferzi ikinci, benim dördüncü gelişim. Aşırı soğuk. Aşırı beğendim bir yandan ama <laughs>
Sen ben dahil olacağım birazdan.
bir yandan da bir önceki senelere göre bence bir tık sönük kalmış. Bir de yeri değişmiş. Rixos Otel'in oraya yapılmış yeri. Yani yine tersane ama o önceki yerinden, önceki tersane İstanbul'dan böyle bir 10 dakika falan daha uzaklıkta. Küçültmüşler bu arada. Yani geçen senekiler çok daha büyük oluyordu.
Yani ben genel olarak baktığımızda da çok beğenmedim.
<laughs> Ferz çok beğenmedi. Ya ben de sönük buldum.
Ya güzel şeyler vardı ama bazıları mesela çok böyle basitti yani, anladın mı?
Evet, çok güzel şeyler vardı. Evet, bir de
İlkokul çocukları yapsa daha yaratıcı olabilir, anladın mı?
aynen Salon A ve Salon B vardı.
Bir noktada
Salon B daha iyiydi bence.
salon B daha iyi.
Evet.
Ama bir noktada çoğu şeyde bence bu plaket kötü olarak kullanmışlar ve böyle dandik duruyor yani, anladın mı?
Evet, evet.
Şimdi bunları biple.
Sert eleştiriler yapıyor. Sanat sanat içindir diyoruz ama bugün sanat bizim içindir. <laughs> Biraz boşuna anlatıyor gibi oldum çünkü ben zaten bu vlogu yüklediğimde bitmiş olacak Contemporary. <laughs> Gelemeyeceksiniz. Olsun, seneye edelim. Ya seneye umarım bu arada eski tersane İstanbul'da yapılır. Bu Rixos'ta yapılmasın.
Ve umarım bu kadar pahalı olmaz.
Evet, çok pahalı olmuş geçen senelere göre. Ve bu benim son öğrenci biletiyle gelişim. Malum. Şimdi birazcık kahve içelim. Sanatımıza doyduk çok şükür. Aa, Tatravalli'ye bineceğiz.